Kara gün. Eylül bir oktur, yüreğimi on ikiden vuran. Işığın şakağına sıkılan kurşun, aydınlığın kalbine saplanan süngü. Yıl bin dokuz yüz seksen, on iki Eylül, karanlık öykü. Karmaşıktı hayat, kan rengiydi zaman. Yapılan hesaba akıl erdirememişti şeytan. Bir düdük öttü, oyun bitti. Oyundan sonrası tufan. Ortalık toz bulutu, memleket zindan. Ah, kırılası elleriyle darbe üstüne darbe, korku üstüne korku saldılar karanlıktan. Vuruldu gençliğim, ceylan gözlü yiğitlerim, tutuldu haki zindanların zehrine mahkum. Vatan adına nutuk atan, anama, babama, bacıma, kardeşime, milletime mahşeri yaşatan, evrenin karanlık gölgeleri korkmadılar ışıktan, nurdan, korkmadılar Allah'tan. En masum duygularla sevdik diye vatanı, sevdamızın miyarını geçirdiler tezgahtan, çarmıhtan. Kırıldı kollarımız, bir kuş gibi canımız. Kıskandı akbabalar, kıskandı leş kargaları, on sekizinde yar diye vatan nasıl sevilir, nasıl koynuna girilir toprağın bir ışık bilinciyle. on iki Eylül, rüzgarın fırtınaya döndüğü gündür. Masum yüreklerin kuru ve yaş demeden yandığı gündür. Kedilerin karanlıkta aslan rolü oynamaya başladığı gündür.
Ulaştırma, Zincidere, Dutlukır, Metris, Mamak, Zincirbozan, yer demir, gök bakır, derin dehlizlerini deldik, kara günün sabır, sabır. on iki Eylül, zulme ve işkenceye ödül verilen gündür. Dondu ırmaklar, duygular, dualar, mevsim zemheriye vurdu, dondu kanatlar, uçamadı kuşlar, kelebekler, dondu alın teri, dondu emekler. Zemheri on iki Eylül'den sonraki kışın adıdır. Gün yüzüne çıktık, şarkılarla, türkülerle, şiirlerle. Güneşin gençleriyiz biz, vatanın kurbanları. Yaşayacak sevdamız, bin asır, yüz bin asır. Gökyüzünün maviliği, şehitlerimizin al kanı, Erciyes'in kar beyazı, memleketimin her çiçeğindeki koku, her yapraktan haykıran zümrüt yeşili, sevda türküsü söyleyecek, direniş türküsü. Tarihe not düşüldü. Dağlara, taşlara, doğuya, batıya. Batı, karanlığın soy adıdır. Bugün, bugün başka bir gündür. Yıllar sonra saçımız, sakalımız ağarsa da biz varız, buradayız. Zincidere'de, Dutlukır'da, Mamak'ta yarım kalmayacak sevdamızın türküsü. Yetişti adaklarımız, oğullarımız, kızlarımız, torunlarımız. Biz, biz bu toprakların bereketiyiz. Ne Eylül fırtınaları yaşadık, ne Şubat soğukları bize vız gelir. Anlayamazlardı, anlamadılar. Biz gönüllerinde güneşler taşıyan bir milletiz.
Kara günün kırkıncı yılında Kenan Evren ve tayfesini lanetle anıyoruz.